Büyük bir hata yapıyorsun Lamia.
Aksine en doğrusunu yapıyorum. Lütfen ısrar etmeyin. Söyledim, kesinlikle olmaz. Ben sizinle nasıl evlenirim? Çok farklı bir yerdesiniz benim için.
Sakın abimsin muhabbeti yapma bana. Ben seni kardeşim olarak görmüyorum. Görseydim bu teklifi yapmazdım.
Bu konuşmayı da yapmamış kabul edemez miyiz? Ne olur.
Bak o yaşlı adama mecbur değilsin. Evlenip ne yapacaksın onunla? Hayatın kararacak Lamia.
O benim çocuğuma baba olacak.
Ben de sana bunu vaat ediyorum. Çok iyi bir baba olacağıma inanıyorum ben. Kaybettiğim çocuğumun yerine koymak istiyorum onu. Seninle birlikte büyütmek istiyorum. Kenan hiç bilmeyecek. Söz veriyorum. Ne yapsam sana borcumu ödeyemem. Bu şekilde yardımcı olmak istiyorum.
Yeter. Yeter ne olur. Söylemiştim, bana borcunuz yok.
Kenan bu fedakarlığa değmiyor. Ne zaman anlayacaksın bunu?
Kararım kesin. Kemal Bey'le evleneceğim.
Nikah yarın kaçta?
Öğlen 1'de. Sakın gelmeyin.
Orada olacağım.
Lütfen.
Geleceğim Lamia. Geleceğim ve son ana kadar kararını değiştirmeni bekleyeceğim.
Heyecandan ellerim terledi. Tenhaymış bugün.
İnanamıyorum, evlendiler. Çiçeğini bana versene.
Ayakkabısının altına da adını yazdın mı?
Yazmaz mıyım?
Lamia, al bakalım hediyeni.
Lamia.
Efendim?
Takı merasim bitmedi kızım. Nereye?
Niye zahmet ettiniz?
Ne demek, ne demek? Bu da Cemil'le benden. Kendini her zaman güvende hissetmen için. Ayrıca bu vadeli.
Hiç gerek yoktu.
Biliyorum, biliyorum. Gözümüz arkada değil zaten. Çeyiz falan veremedik. Bari küçük bir jest yapalım dedik.
Teşekkür ederim.
Biz hediyeni daha sonra vereceğiz.
Yapmayın ne olur.
Hı hı.
Ne yapıyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Bizim eve dönmemiz lazım. Değil mi baba?
Aa, evet. <laughs> Kusura bakmayın.
Ben de dükkana döneceğim zaten.
Kutlamayacak mıyız baba?
Bizi affedin. Siz akşama üçünüz kutlarsınız artık. Hadi bakalım. Tekrar hayırlı uğurlu olsun efendim.
Sağ olun.
Kızım.
Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.
Mutluluklar dilerim Lamia.
Sağ olun.
İyi günler.
Size de.
Görüşürüz.
Hı hı. Hadi biz de çıkalım. Caddeden bir taksi çevirip gidelim.
Tamam. Ben sana anahtarını. Unutma değil mi?
Günaydın Lamia.
Günaydın.
Allah'tan bugün dışarıda kamera yok. Belki de var, ben görmedim. Ama umurumda değil. Konuşmamız lazım. Evdekiler de duysun. Benim için bir sakıncası yok.
Kenan Bey durun. Evde yalnızım.
İyi. Gelmelerini bekleriz o zaman.
Ne oldu?
Bu Makbule'nin, bu da senin. Yurt dışından geliyorum. Viyana'da konserim vardı. Çok iyi geçti. Biraz önce indim uçaktan. Davet etmeyecek misin beni?
Buyurun.
Doğrudan buraya geldim Lamia. Seni alıp götürmeye.
Götürmeye mi?
Hı hı.
Nereye?
Ben Cavidan'dan boşanıyorum Lamia. Artık hep yanımda olmanı istiyorum. Benim yanımda. Gel benimle. Evlenelim.
Çok geç Kenan Bey. Çok geç. Ben artık evli bir kadınım.
Gün geçmez yüreğimdeki acı amansız yalnızlık.
Dün Kemal Bey'le evlendim.
Yüzüme vurur geçer zamansız, hüznüm bile yorgun. Ah, her damla gözyaşındaki keder umutsuz sensizlik. Geceme akar gider mi sonsuz, kalbim yine yorgun. Ah.